Laboratuvar görevlisi, radyoloji uzmanı, hasta kabul ve sekretarya personeli, tıbbın diğer tüm dallarında öğrenim görmüş kişiler. 2. İnşaat sektörü, mühendis, mimar, teknik personel, teknisyen, inşaat ustası, badana boya, sıva, tuğla taş duvar, kartonpiyer, çatı, oluk ustası, karo, fayans, döşeme elemanı ve inşaatın diğer tüm alanlarında tecrübeye sahip çalışanlar. 3. Metal sektörü, demir, alüminyum doğrama, PVC, kapı, pencere imalat, montaj ustası, ferforje, alüminyum korkuluk ve diğer metal işleri alanında uzmanlaşmış kişiler. 4. İmalat üretim sektörü, her türlü gıda, makine, alet, araç, gereç, kıyafet, elbise vesairelerin üretildiği fabrika, imalathane, depolar vesaire için alanında uzman yetişmiş kalifiye elemanlar. 5. İş makinası operatörü, dozer, forklift, vinç, grader, silindir, kompresör, delici, kırıcı her türlü makine.